Yani bizim vatan algımızın ne olduğu, nerelere geldiği bunu e, kafamızda canlandırmaya çalışıyorum. E, Meclis, Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulduğu hafta ikinci kanun, meclis kurulmuş, bir devlet kuruluyor ve çıkardığı ikinci kanun hıyanet, Hıyanet-i Vataniye Kanunu'dur. Bu niye böyle acaba? Bunu üzerinde düşünmek gerekir. Yani düşünün, bir devlet kuruyorsun ve birilerini hain olarak e, kanunen tespit etmek için e, bir kanun çıkarıyorsun. Meclisin çıkardığı ikinci kanun. İlk kanun vergilerle, anan e, vergileriyle, yani hayvan vergileriyle alakalı bir kanundur. Ama ikinci kanun budur. Hıyanet-i Vataniye Kanunu. Şimdi bir düşünelim. bin dokuz yüz yirmi şartlarında gavur takvimine göre konuşuyoruz tabii. Bu tarihlendirmelerin, tarihlendirmelerin hepsi gavur takvimine göre. bin dokuz yüz yirmi şartlarında o kanunu çıkaran insanların kafasındaki sınır neydi acaba? Muayyen bir sınır var mıydı? İstanbul işgal altındaydı. İzmir'den başlamak üzere e, Ege bölgesi işgal altındaydı. Güneyde Fransızlar, İngilizler işgali devam ediyordu. Doğuda Ruslar ve böyle bir şeyde e, Hıyanet-i Vataniye Kanunu diye bir kanun çıkarılıyor. Bu adamların, bu kanunu çıkaran insanların kafasındaki tek vatan misak-ı milli sınırları. Yani o kanun çıkmadan yaklaşık üç dört ay önce üzerine yemin edilmiş, e, üzerine yemin edilmiş sınırlardı bu adamların kafasında, kafasında olan sınırlar. Değilse bugünkü sınırlarımız asla değildi. Onun için bu kanun e, Özal'ın Cumhurbaşkanı olmasına kadar, yani bin dokuz yüz doksan bire kadar bu kanun muhafaza, bazı değişiklikler olarak geldi ama muhafaza edilerek geldi. Yani bin dokuz yüz doksan bire kadar siz Türkiye'de hukuken, kanunen birilerini vatan haini suçuyla suçlayıp e, hüküm giydirebilirdiniz. Ama bin dokuz yüz doksan birden bugüne kadar siz artık kimseyi vatan hainliğiyle suçlayamazsınız. Bu sadece millet içinde bir edebiyat olarak kalmıştır. Bunun hiçbir hukuki karşılığı yoktur. Ee, herkes bol bol vatan hainidir çünkü Türkiye'de. Başında da öyleydi. Onun için bu kanun çıkarıldı. Yani Türkiye vatan haini en bol ülkelerden biri olduğunu İkinci Dünya Savaşı sırasında da, İstiklal Harbi başlar başlamaz da, Gördüğü için ilk meclisteki vekiller e, hemen çıkardıkları ikinci kanun bu olmuştu. E, şimdi biz bin dokuz yüz doksan birden bugüne kadar kimseyi vatan hainliğiyle suçlayamayız kanunen. Hiçbir yargıç, hiçbir hakim bu şekilde bir dava açamaz. Kimse şikayette de bulunamaz. Çünkü yok, tanımlanmış, kanunen tanımlanmış bir suç değil bu. Ee, hatta işte Cumhurbaşkanını sadece vatana ihanetle yargılayabilirsin diye bir şey var. Ee, anayasa maddesi var ama e, hiçbir karşılığı yok.
Evet, evet.
Çünkü vatana ihanet kanunen tanımlanmış bir suç değil. Dolayısıyla böyle bir şey yok aslında.